Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, on üç Ocak haftası bakalım Kova burçları için hangi etkilerle geliyor? Şimdi bu hafta özellikle de geçmişin yüklerini ardınızda bırakacağınız bir hafta olacak. Geçmişten beri bir şekilde sizin ayağınıza dolaşan, sizi sıkan, acaba dediğiniz, bir türlü çözemediğiniz şeyler varsa, belki bazı konuların sır olarak kalması, belki bazı şeylerin açığa çıkmaması ya da uğraşmanıza rağmen sanki bir bataklık gibi sizi daha da içine çeken durumlarla sürekli olarak yüzleştiğinizi fark ediyorsanız bu hafta bunlardan kurtulma haftası diyebilirim. Ve özellikle ev ve aile hayatınızla ilgili, e, birilerinin dışarıdan müdahale ettiğini fark ediyorsanız, evinizdeki huzuru başkalarının etkilediğini hissediyorsanız, bu hafta bu kişilerle belki konuşma, belki de, e, aranıza bir mesafe koyma haftası olacak diyebilirim. Güneş, e, Uranüs'te bir üçgen açıda olacak ve her şekilde sizi destekliyor olacak. Yani kim sizin arkanızdan ne karıştırıyor, kim sizden bir şeyleri saklayarak hareket etmeye çalışıyor. Hem bir taraftan bunları görmeniz için özellikle aile içi ilişkilerinizde güzel bir hafta, bir taraftan da bu insanlara sınır koymak için, bu kararları vermek için ideal bir zaman diyebilirim. Fakat, e, aile içerisinde de bu hafta çok fazla tepki alabilirsiniz sevgili kovalar. Kararlarınızla, yaptıklarınızla. Ama bu tepkiler aslında sizin gördüğünüz bazı şeylerle ilgili. Yani belki önceden tepki vermiyordunuz ama önceden görmüyordunuz da. Ya da bu kadar ayan beyan bazı şeyler ortada değildi. Belki size tepki vermekle hani, e, size çıkışacak olan kişiler olursa, e, ben de bunu önceden bilmiyordum, şu anda öğrendim, e, diyerek hani tepkinizi siz de karşı tarafa gösterebilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta, e, bir Neptün ve, e, Mars üçgeni oluşacak ve Neptün, e, şu anda Balık'ta, Mars'ta Yengeç burcunda sevgili kovalar. Bu da maddi konularda sizi aşırı iyimserlikten kaçınmanız konusunda uyarıyor. Yani, am, bir karar ver-, vermiş olabilirsiniz işinizle ilgili ama sağlam bir şeyi riske atarken çok dikkatli olun. Neptün orada yanıltıcı bir etki yapıyor olabilir. Attığınız adım boşluğa gelebilir sevgili kovalar. Büyük riskler almayın. Yanılgılara çok açık olacağınız bir zaman dilimi. Mesela, e, bir finansal varlığınız vardır. Bunu riske etmek istersiniz. E, bir şey duyarsınız. Aa, bu böyleymiş dersiniz ama, e, yanılıyor da olabilirsiniz. Yani Ee, sağlam varlıklarınızı riske etmeden önce iki kere düşünün bu hafta derim. Aynı zamanda e, bir iş kararı, iş değişiklik kararı vermek istersiniz, iş kurmak istersiniz. Tamam, çok güzel. Bu konuda da zaten Plüton sizi destekliyor olacak ama e, yanılıyor musunuz? Aşırı mı hayalperestsiniz? Yoksa gerçekten çizdiğiniz yol istediğiniz gibi mi gidecek? Bundan emin olmanız çok önemli olacak. Özellikle de doğum haritasında dokuz, on, on bir bu derecelerde gezegeni olanlar finansal kararlarda ve iş kararlarında e, yanılgıya çok daha açık olabilirler. Bu hafta içerisinde biraz dikkat etmenizde fayda var. Aynı zamanda bu hafta bir dolunayımız var. Bu dolunay Mars'la kavuşuyor ve bu da e, günlük hayatınızda sizi birazcık duygusal yapıyor. Özellikle çevrenizdeki insanlar sizin çok e, hani ya bir şey demedim ki ne kadar kırılgan oldun, ne kadar çok tepki gösteriyorsun diyebilirler. Belki aile hayatınızda, belki iş yerinizde, çevrenizde her gün iletişim kurduğunuz insanlar sizin biraz fazla duygusal olduğunuzu söyleyebilirler. Hatta sevgili kovalar, sizin o hani biraz soğuk, biraz böyle hani e, havalı yapınız duygusal bir hale bürünebilir. Bu da etrafınızdaki insanları şaşırtabilir. Ve bu süreçte özellikle de e, vücudunuzda hassas olan yerler, yani e, hani hemen böyle bozulmaya, ay işte şuramda hemen buluttan nem kapar dediğiniz hassas yapıda yerleriniz varsa hani gidip kontrol olmanızda bu hafta fayda var. E, özellikle de e, boyun boğaz bölgenizle ilgili dikkat etmeniz gerekiyor. E, belki hani üşütmelere karşı böyle bir boyun boğaz bölgenizi sarmakta fayda var diyebilirim. on dört Ocak'ta yine Venüs'ün Jüpiter'le bir üçgen açısı olacak. Bu da finansal anlamda fırsat sevgili kovalar. Ama ne dedim? Büyük riskler almayın bu hafta dedim. Bakın bir taraftan fırsat geliyor ama e, yanıltıcı olabilir. Emin olmadığınız yerlere böyle balıklama dalmayın bu hafta ya da riske edilebilir şeylerle e, riskler alın diyebilirim. E, aynı zamanda burası hobilerinizle de alakalı. Belki bir hobinizi işe dönüştürmek istiyorsunuz. Bu noktada da çok güzel bir iş teklifi aldınız. Hani diyorsunuz ki Aa, tamam ben e, günlük işimi bırakırım, maaşlı işimi bırakırım, ücretli işimi bırakırım, bu işe geçerim, bunu yaparım. Şimdi e, burada bir risk söz konusu. E, hani anlık gelecek olan güzel kazançlara aldanıp da e, sağlam olan şeyi riske atmayın sevgili kovalar. Aslında demek istediğim bu. Belki hani o bir gelir, iki gelir, üç gelir ama hep gelmeyebilir. Ama sizin orada bir e, düzenli gelir elde ettiğiniz bir yer varsa burayı e, sakata getirmemekte bu hafta fayda var. Yine e, hafta sonunda Venüs'ün bu kez Satürn'le bir kavuşum açısı olacak. Satürn ciddiyet.
Satürn'ü siz çok iyi tanıyorsunuz. Çünkü bir yanınız Satürn sizin, bir yanınız Uranüs. Ve Satürn diyor ki para evindeyim ve e, Venüs'le kavuşuyorum. Birikim yapma zamanı, maddi sorumluluklarını alma zamanı ve uzun vadeli düşünme zamanı sevgili Kova, Kova burcu. Değerlerinizi gözden geçirin diyor. Elinizdeki varlıkları gözden geçirin. Sağlam olan şeylere odaklanın diyor. Nerede ayağınızı sağlam basıyorsunuz? Buraya odaklanmanın çok önemli olduğunu söylüyor. Neptün sizi biraz hayalperest yapacak. Evet, kazanmanın bir yönü de hayalperestlik. Hayal kurmadan hiçbir şey gerçeğe dönüşmüyor. Öyle değil mi? Önce düşünüyoruz, ondan sonra üretiyoruz. Ama düşündüğümüz şey ne kadar gerçekçi? E, büyük riskler almadan önce, büyük adımlar atmadan önce bu hafta iyi düşünmek gerekiyor. Evet, genel hatlarıyla böyle. Özellikle de e, doğum haritasında zaten söylediğim dokuz on on bir derece, yirmi ile yirmi dört derece bir de arası gezegenleri olanlar bu hafta en yoğun etkileri alacaklar. E, dokuz on on bir derecelerde doğum haritanızda e, bir gezegen varsa e, maddi anlamda hem fırsat var ama büyük riskler almayın derim. Aa, buradan da bu geliyor, hep gelir diyerek hareket etmeyin. Elinizdekilere sahip çıkın diyor gökyüzünün enerjisi. Biraz daha ihtiyatlı maddi kararlar vermeniz gerektiği konusunda sizi uyarıyor. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum, tabii ki de nokta atışı, detaylı, uzun yorumlar sizin doğum haritanızda saklıdır. Her birimizin kendine özgü doğum haritaları vardır. Asıl yorumlar orada görülür sevgili kova burçları. Evet, anlatacaklarım bu şekilde. E, astrolojik anlamda daha detaylı videolar e, izlemek istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Tekrar